İyi yayınlar. Sevgilimle yemek yerken sizi izliyoruz. Üniversiteden mezun olan gençlere ne yapmalarını önerirsiniz? Arkadaşlar bir fikir söyleyin.
Montenegro. <laughs> Montenegro'ya gitmek.
Ne? Montenegro'ya gidin mi diyeceğiz? Arsen gel, Arsen sen de fikir söyle. Arsen seni de tanıtalım lütfen. Şöyle otur. Arsen Nişanyan, büyük oğlum, o da aramızda. Üniversiteden mezun olanlara ne öneriyorsun?
Gerçek hayata dair birazcık deneyim edinmelerini. Bu bir işte çalışmak olabilir, hayalinizde kurduğunuz iş olmayabilir, bu ancak bir çıraklık olabilir, askere gitmek olabilir, iki yıl backpackerlık yapmak olabilir, ancak üniversite tam bir fanus ortamı. Orada öğretilen teorik bilgilerin gerçek dünyayla çok fazla örtüştüğünü söyleyemem. En azından kendi deneyim çerçevesinde. Dolayısıyla birazcık dünyayı tanımakta fayda var ve o üniversite ortamında gördüğünüz, gördüğümüz insanlar, fikirler ve ortamların dışına birazcık çıkmak ve reel dünyayı tanımakta fayda var derim. Ondan sonra kariyer, çoluk çocuk, onlar zaten gelecektir.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Doğal olarak.
Samos Sürgünü Podcast'ında görüşmek üzere.
Eğer başka birine ben ne yapacağım diye soruyorsan doktor ne yersen ye demiş.
<laughs> Evet. Gene de yani fikir danışmak iyi bir şeydir. Yani kendi fikrinin doğru olduğunu başka birisinden duymanın apayrı bir zevki vardır. Yahut da sen doğru düşünürken koskoca Sevan Nişanyan ve, ve Ali Nesin'in yanlış düşündüğünü tespit etmek de apayrı bir zevktir. <laughs> Dolayısıyla sorulur. Bu e, ara sıra ekranda bir takım hareketlenmeler ve tuhaf şeyler görüyorsunuz. Onlar kara sinek. Ya etrafımızda uçuşan dört beş tane kara sinek var ve ne yaparsak yapalım bunlardan kurtulamıyoruz ve şu anda şeyimiz de yok, fıs fıs da yok, hiç şey yapamıyoruz. Üniversiteden çıkınca ne yap, ne, ne, ne işin vardı da üniversiteye gittin sorusunu da sormakta fayda vardır. Çünkü üniversite kurumunun e, dehşetli bir hızla, çok büyük bir hızla irrelevant, yani gerçek dünyada işlevsiz bir hale geldiğini görüyoruz. Bunun temelinde yatan unsur yalnız Türkiye'de değil, bütün dünyada birkaç tane faktör. Birincisi e, Bütün nüfusu üniversiteli yapmak gibi absürt bir eğitim politikası ki bu e, Batı ülkelerinden başladı, Amerika'dan başladı, diğer ülkelere de sirayet etti. Dolayısıyla üniversiteden mezun olan büyük kitlenin istihdam edilemez hale gelmesi. Yani üniversiteye gitmemişsen bugün iş bulma ihtimalin üniversiteye gitmiş birinden daha fazla. Çünkü üniversiteye gittiğin zaman doğal insan psikolojisinin sonucu olarak pek çok insanın yaptığı, yapabildiği birçok işi e, kendine layık görmüyorsun. Dolayısıyla bu işlere giremiyorsun. E, idari veya prestijli bir takım işlerin peşinde koşuyorsun ve mümkün değil, yok çünkü böyle bir şey. Yani böyle bir istihdam kapasitesi yok. Dolayısıyla bütün dünyada, Türkiye'de değil, İspanya'da, Fransa'da, e, İngiltere'de, Amerika'da, her yerde müthiş bir e, highly qualified, yani yüksek e, eğitimli işsizlik sorunu var. Şimdilik biraz garsonluk yapayım da günün birinde bana layık işi bulurum diyerek bir ömrü heba eden çok geniş bir kesim var. Ee, ümitsizlik ve çaresizlikle çözümü kimyasal maddelerde bulan çok geniş bir kesim var. Yani e, hayattan beklentileriyle hayatın kendilerine sundukları arasında o kadar büyük bir uçurum var ki insanlar e, ruhen iflas ediyorlar. Yani kısa devre yapıyorlar. Bu çok çok geniş çaplı bir gerçek. Bunun dışında ne yapılabilir konusuna gelince, ya Balkanlarda ben şunu görüyorum. Bu geçen sene Bulgaristan ve Makedonya'yı ziyaret etmiştik. Bu sene de Montenegro peşinden belki başka bir iki ülke, e, Sırbistan. Balkanlarda inanılmaz bir Türk istilası var. Yani çok ciddi çapta bir Türk istilası var. Ee, yani üç esnaftan biri Türk gelmiş buraya, açmış dükkanı. Her türlü her şeyin dükkanı. Yani bakkaldan tut, marketten tut, e, bodrum işi sandalet satana kadar, otel işleten, lokanta işleten, gayrimenkul işi yapan, gayrimenkul yatırımı yapan muazzam bir Türk nüfus var bütün bu Balkan ülkelerinde. Yani bu ciddi bir e, sosyal olgu, bir bir akım. E, yani gördüğüm kadarıyla da bayağı ciddi ekonomik fırsatlar var bu sürecin içinde. Yani bu da bir e, yaşam seçeneği olarak sanırım e, şeye değer bir şey. Kayda alınmaya değer bir seçenek. Lübnan'daki kesintiler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bir dakika, ona gelmedik. Üniversite yedi yılımı çaldı. Edebiyat okudum. Şimdi araba tamircisiyim. Bana kattığı şey sıfır diyemem ama keşke gitmeseydim. Bir tek şey sorusunu soracağım. Kaç, dört sene mi okudun üniversitede? Bir manita edinemedin mi? Yani.